Merhaba arkadaşlar, yeni bir Plants versus. Zombies videosuna hoş geldiniz. Bu bölümde de Survival'dan devam ediyor olacağız. Artık havuz bölümlerine kadar geldik. Yolu yarıladık sayılır. Ama tabii ki Zen Garden'ımıza bakacağız önce. Geçen bölümde eldiven almıştık hatırlarsanız. O yüzden Zen Garden'ı bu şekilde düzenledim. Stinky daha rahat gezsin diye bütün bitkileri sol tarafa aldım. Unutmadan yeni bitkilerimizi de alalım mağazadan. Yine birkaç çikolata kullandım bu arada ve bayağı param oldu. Bir de mantarları taşıyamamıştım geçen bölümde. E, iyi izlediyseniz görmüşsünüzdür ama e, yine de söyleyeyim. E, el arabası da varmış mağazada. El arabasını alıp e, şu şekilde el arabasını alıyoruz bitkileri. Sonra da buraya getirip e, büyütüyoruz. Sulamak için de buraya getirmemiz gerekiyormuş. O yüzden bu bitkileri burada sulayacağım. Mantarlara burada istediklerini verdikten sonra yeniden diğer tarafa taşıyabiliyoruz. Ve burada da parlamaya devam ediyorlar ve para üretecekler bütün gün boyunca. Şimdi diğer bitkileri de sulayalım. Evet, galiba bütün bitkilerimizi mutlu etmeyi başardım. Yeni bitkilerimiz de burada büyümeye başladılar. Satın alacak son bitkimizi de satın alalım artık. Ve bütün bitkileri aldığımız için bir başarım aldık. E, bu bölümde bu yeni aldığım şu bitkiyle oynuyor olacağız. Tam bir roket atar kendisi. Şöyle başlayabiliriz bence. E, iki tane mısır koymamız gerekiyor arkadaşlar o geliştirmeyi koymak için. E, o iki mısırı da e, şöyle şöyle koyarım gibi düşündüm. En arkaya karpuz koyacağım. Şu, çünkü roket atarlar e, belli aralıklarla ateş etmiyor. Yani bizim bitkiyi seçip roketin nereye gideceğini seçmemiz gerekiyor. E, onlar dışında da ateş eden bir şeyimiz olsa e, bence güzel olur. O yüzden e, en arkaya karpuz koymayı deneyeceğim. Aslında mısır atanları koymaya başlayabilirim herhalde. Şöyle. Tek başına alır diye umuyorum. Galiba biraz şanslı olmamız gerekebilir. Yağ atarsa. İki tane yağ attı herhalde. İyi bir noktadayız şu an. Şuraya da bir tane hemen mısır koyalım. Hemen ikiz ay çiçeklerine de başlayacağım şimdi. Suya e, o roket atarlardan koyabiliyor muyuz? Emin değilim. Galiba koyamıyoruz.
Ee, ona bakacağız. Bir de böyle bir şey yaptım ama bu da kötü oldu herhalde. Belki yetişir diye düşünmüştüm. Bir an mouse'um, mouse'um gidiyor arkadaşlar. Bir dakika. Teknik sıkıntılar var. Teknik sıkıntılar var. Benim hatam değil. Allah Allah, mouse, mouse'a bir şeyler olmaya başladı. Bir tek yenilemediğim mouse'um kalmıştı zaten. Onu da yenileyim yani. Neyse, bir tane mısır kaybetmiş olduk. Güme gitti. Allah Allah. Ben bir durdurayım. Bakalım iyi miyiz şu an? Hareket ediyor mouse. Herhalde iyiyiz. Şuraya karpuz atandan koyayım. Da ikilemeye de başlayabilirim. Buraya da karpuz koyalım. Güzel. Bu niye öldüremedi bunu? Hoş değil. Neyse. İstediğimden kötü bir başlangıç oldu ama mısırlara hiçbir zaman güven olmuyor ya. Bir tane zombi bile alamadı. Bir sıkıntı var mı? Bir sıkıntı göremiyorum. Şuraya da karpuz koyalım. Şimdi bu ikisi e, roket atara dönüşecek arkadaşlar, geliştirmeyi üstüne koyduğumuzda. E, önlerine bir tane daha roket atar koysak mı? Bir de yukarıda bir sıkıntımız var. E, buraya da bomba koyacağım. E, uğraşmayayım onunla. Bunları rokete çevirmem lazım ya hızlıca. Güçleri yetmiyor çünkü. Bir de denizde işte roket olamıyorlar bildiğim kadarıyla. Ya da tahmin mi ediyorum, emin değilim ondan çok.
Ee, önlerine iki roket daha koyabilir miyiz acaba? İki mısır daha koyup. Çok sıkışacaklar ve e, ön tarafa o kadar yakın olmalarını istemiyorum açıkçası. O yüzden galiba koymayacağım. Şununla da uğraşmasam mı acaba? Buna da belki bomba atabiliriz. Bunu peki alabilecek miyiz? Karpuz alabilir mi bunu? İki karpuz alır herhalde. Şurası için endişelenmiyorum. Güzel, burada da sıkıntı çıkmadı. Şimdi ama son savunmamın nasıl olacağını hayal etmem lazım bu bölümden sonra. Bir yerlerde tolnat kullanacağım herhalde. Tolnat ve diken. Çünkü gece e, dev zombi gelmedi. O belki sadece gündüz geliyor olabilir. Yine emin değilim ama. Şuraya bir squash atacağım herhalde. Atsam mı? Ee, atayım bence. Tamam. Aşağıda sıkıntı yok. İyi paramız oldu. Sonraki bölümde hızlı bir şekilde istediğimiz savunmayı yapabiliriz bence. Ama istediğimiz savunma ne? Kazıcı zombi geldi. Hmm, bal kabağı artı arkaya ateş edenden alacağız galiba bunun için. Bu arkadaş için tolnat alacağız. Başka da düşmanlara özel bir şey yok. Şimdi roket atara çevirmek için şundan almamız gerekiyor. Şundan istiyorum, şundan istiyorum. Diken de istiyorum. Şöyle yapsak lilipad almadık. Ee, lilipad lazım. Şöyle yapsak bombamız yok. Bombaya ihtiyacımız olur mu? Bence bombaya ihtiyacımız olmaz ya. Ben ekibime güveniyorum. Haydi çocuklar. Şunu şöyle bir rokete çevirelim bakalım nasıl oluyormuş. Arkaya ateş etme işini de başlayalım. Tolnat'a da başlayalım. Şimdi bu roket şu an atılabilir halde. Ee, tıklayıp atacağım. Ama nereye atacağım?
Ben bunlara kıyamam ki ya. Neyse bir tane deneyeyim. At bakalım şöyle. Ne kadar sürede doluyor ona bakalım. Şunu da yapalım. Dolumumuzu bayağı yavaş roketin. Arkaya atanlarla işimiz kalmadı. Bir tane şundan. Bir tane tolnat. Biraz diken. Roketlerimiz gelmiş. Şöyle atalım bu sefer de. Bu savunma çok yeterli gibi durmuyor da. Yeteri kadar roketimiz olur mu acaba her an? Çünkü roketler dışında biraz güçsüz kaldık. Şöyle bombalarımızı atalım. Dikenlik bir şeyimiz de kalmamış. İleriye diken atabiliriz ama her türlü. Bir sıkıntı yok herhalde. Burada bal kabağımız var. Tamam. Gayet iyiyiz. Şunu da koyduk mu? Dört tane roket bakalım bizi kurtaracak mı? Bayağı paramız gitti bu arada. Bu roketleri kullanmamak benim için daha iyi olacak bence. Çünkü hızlı öldürdükçe yeni düşmanlar hızlı geliyor. Öyle olunca da para kazanamıyoruz. Roketleri aslında kullanmamak daha avantajlı bence.
Güzel. Bir sıkıntı yok. Balon zombi geldi. Şuraya saklanmaya çalışmış. Şuradan şemsiyeyi almamız gerekiyor. Balon için bomba almamız gerekiyor. Başka bir şeye de ihtiyacımız yok. Şu dikenleri geliştireceğim. Her yere bal kabağı koyacağım. Şu suya ne koyabilirim acaba? Burası boş kaldı. Bir de bana bombayı koyacak bir yer lazım balon zombiler için. Ön tarafa bir yere koymaya çalışacağım herhalde. Neyse bakalım. Devam. Şu dikenleri şey yapmaya başlayalım. Geliştirmeye başlayalım. Kalkanlarımızı da koyalım. Güzel. Roketlere hiç gerek kalmıyor ya. Sadece roketlere şey yapmaya korktum. Sadece roket koymaya korktum. O yüzden şey de koydum. Ee, karpuz da koydum. Karpuzlar ama yine yeterince güçlü. Ee, bir balon sesi duydum ama gelmediler. Ha, çünkü diken şeyinden var. <laughs> Şunları koyduğumu unutmuşum bu arada. Çünkü bunları her yere vursunlar diye koydum. Yardım gereken bir yer olursa orayı da savunsunlar diye koymuştum. Ee, ama balon zombileri aldıklarını unutmuşum.
Diken patlamış. Bir yerden araba gelmiş galiba. Şuradan da geliyor. Dikenin nedense patlayabileceğini düşünmedim ya. Neyse, sonraki bölümde koyarız patlayanları. Ben şuraya yine bir altınları toplayan mıknatıstan koyayım ya. De güzel. Bir sıkıntı var mı? Var. Merdiven zombi biraz sıkıntı. Ee, şuraya bal kabağı koyarsak çok da sıkıntı olmayacak herhalde. Hmm, ama buna çıkarlarsa buna bal kabağı koyuluyor mu acaba? Pek olabilir gibi durmuyor. Merdiven zombi için mıknatıs koymayacağım açıkçası. Ee, onun dışında da yine dikkat etmemiz gereken bir şey yok. Klasik şeylerimden alacağım. Balon için yine bir tane şundan alayım. Ve yolumuza devam edelim. Ya da şunlar çok mu fazla oldu? Bombaya gerek yok aslında ya. Bomba yerine ben bir tane daha balkabağı alayım. Zaten dört tane bombamız var yani daha fazlasına ihtiyacım olmamalı bence.
The zombies are coming.
Bir tane bitki geldi bu arada. Geçen bölüm hiç bitki bulamamıştık. Ee, ben ne yapacağım peki şimdi? Benim yine işim bitti gibi hissediyorum.
Ha, şuralara bal kabağı atacaktım. Onları yapayım. Merdiven zombi gelince ölüyor mu peki, yoksa daha hiç gelmedi mi? Allah, bombayı yanlış yere attım. Merdiven zombiyi izlemeye başladım. Gelince ölecek mi ona bakıyorum. Balonlar da geliyor. Merdiven geliyor. Bakalım ölecek mi? Ölmedi. Aa, öldü. Son anda öldü. Ben bile üzüldüm bu arada. Aha, bir tane merdiven dayadılar aşağıya. Ama sıkıntı yok. Paramız yine full'e yaklaşıyor zaten. Şunlara bal kabağı koyabiliyor muyum diye bakacağım. Ya da ne oluyor koymaya çalışınca? Koyulmuyor. Şu merdiveni için onu da yeniledim aşağıdakine. Bakalım şu merdivenlere birer tane atayım.
<laughs> O direkt bitti. Bayağı zevkliymiş aslında. Bir anda yok olması bütün haritanın. Bu bölüm çok hızlı geçti gibi geliyor. Büyük ihtimalle gerçekten de öyle oldu. Şimdi ama tehlikeli birkaç zombi var. Pogo zombi bizim için tehlikeli. E, ve dev. Dev de tehlikeli. Atlet buradan atlayamayacak. Ha, gerçi Pogo zombi de atlayamayacak galiba. E, dev bu iki dikeni geçemez diye umuyorum. Ama bomba koymak için bir yere ihtiyacım var. E, o yüzden şu satırı komple kaldıracağım galiba. E, biber koymak için bir yere ihtiyacım olabilir. Bir de attığı cüceyi acaba arkaya atar mı? Yani şuraya atarsa cüceyi sıkıntı yok. Bu bal kabaklarını o yüzden koydum. Ama burayı geçerse sıkıntı değil. Çünkü bunlar arkaya ateş ediyor. Güzel. Çok bir sıkıntımız yok o zaman. E, zaten son tura geldik. Güvende olmak için şunları kaldıracağım dediğim gibi. Biber koymam gerekirse diye. Onun dışında bir sıkıntımız yok bence. İki bal kabağı yapacağım yine. Önemli bir şeyi kaçırmadık herhalde. Yine bir boş hissettirdi şey ama e, bence gerekli her şeyi aldık. Hadi bakalım dev. İkinci karşılaşmamız. Bakalım bu sefer kim kazanacak?
The zombies are coming.
Şunları kaldırayım. Ya da şimdiden kaldırmayayım, dursunlar. Bir şey, bir sıkıntı çıkarsa kaldırabilirim bence hızlıca. Bombalarımı kesinlikle harcamayacağım. Onları devlere saklıyorum. Şunu yenileyelim. Bu biraz yıpranmış. Şu da yıpranmış. Tamam. Ben böyle yatıyorum. Paramızı da fullledik.
Bayrağa vardık. Dev göremiyorum. Son bayrağı mı sakladınız devleri? Aha, bir tane dev geliyor. Al roket. Aa, iki tane geliyormuş. Oho, başarım. Burada da bir sıkıntı yok. Yeni devler geliyor yalnız. Güzel. Hala bir sıkıntı yok. Şuraya bir tane atalım hemen. Karpuzun arkasına gitmedikleri sürece çok bir sıkıntı yok. Gitseler de çok sıkıntı yok bu arada. Bu devleri öldürmek için iyi oluyormuş ya roket. Bakın son bayrağa kadar şu ikisi geri dolabilir. Şunu yenileyelim. En aşağıdan dev geliyor. Tam da dikenimizin az olduğu yerden. Sıkıntı yok. Buraya bir tane daha atalım hemen. Bitirdik mi? Yok. Hadi. Görüşürüz. Yine kolay bir galibiyet oldu. Rakibimizi küçümsemeyince gayet rahat bir şekilde geçebiliyoruz aslında. Bir yeni çıkan bitkimize bakalım hemen.
Oo, ateş geldi. Nasıl bir bitkiyse artık. Evet arkadaşlar, bu bölümü de bitirmiş olduk. Son iki bölümümüz kaldı Survival'da. Şu bölüm sonsuza kadar devam eden, e, bölüm oluyor. E, diğer modlarda olduğu gibi, puzzle modunda olduğu gibi, e, Endless olduğunu biliyorum. Survival Endless olduğunu biliyorum şu bölümün. E, bu ikisini de oynadıktan sonra, e, serinin finalini yapıyor olacağım. Daha önce de dediğim gibi. E, sonradan ekstra birkaç bölüm daha gelecek. Başarımları almak adına birlikte başarımlara bakacağız. Almadığımız başarımlar da neler varmış diye. E, daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Seriye gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. İzlenmeler bir anda arttı. E, umarım eğleniyorsunuzdur. Ben de video çıkarmaya çalışıyorum hızlı bir şekilde. Son birkaç gündür biraz hastaydım. O yüzden, e, birkaç gün gecikti video. Bir, bir videoyu atladım galiba. Normalde uploadlayacağım. E, ama şimdi biraz daha iyiyim. Umarım seste falan da çok değişiklik olmamıştır. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakmayı unutmayın ve hoşça kalın.
I like your tricycle.